Estağfurullah, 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 estağfurullah. Yavrucuğum senin derdin ne? Söyle bakayım bana. Ha?
Hocam beni aldatıyor.
Nasıl aldatıyor seni? Anlat bakayım, senin derdin ne?
Akşam eve gelmiyor, başka kadınlarla takılıyor.
Ne diyorsun sen kızım ya? Doğru mu bunlar?
Aldatıyor hocam, ne yapabiliriz?
Kızım sana şimdi bir büyü yapmam lazım. Yalnız bu çok pahalı bir şey.
Hocamı geri getirecekse fark etmez hocam.
Tamam o zaman. Şimdi sağ elimdeki bir kitaptan. Haydi ya Ceyhun. Çaktım. Çaktımın adamı demek sağ öyle yaptı. Ha. Şimdi yavrucuğum aç bakayım şu gözleri. Bir bakın gözlerin bebeğine bakmam lazım. Senin bebeklerin çok sararmış ya. Gerçekten bak. Bakayım da. Oo, yanmışsın kızım. Şimdi
Hocam bunun kötü yanı ne olabilir?
vallahi sen kısacası nalları dikmişsin açıkça söylemek gerekirse. Dur bakayım bir. Senin kafan da boş.
Nasıl boş hocam, o kadar bilgi var.
Boş boş boş. Her şu kafa aç da seni bir iyice bir kontrol edeyim.
Hocam iki kere iki dört eder işte, bak onu bile biliyorum.
Kızım estağfurullah, herherati, ferferati, kodos terazi. Çaktım. Şimdi ben sana bu nazar boncuğunu takacağım. Hem vampirlerden hem de kocandan seni koruyacağım. Tamam mı?
Tamam hocam.
Gel bakayım şimdi yavrum, çiçeğim, balım. Senin ne güzel saçların varmış böyle.
Hocam ayıp oluyor.
Tamam bir şey yapmayacağım, gel gel.
Hocam ayıp oluyor.
Sen ne güzelsin yavrucuğum böyle.
Hocam yapmayın.
Çaktığımın adamı sana niye böyle yapıyor ben anlamadım. Şu an koca abi anlat bakayım nasıl bir herif, hele bak, hele bir yüzüme bak, hele bak buralar, bak buralar, bu kitapların hepsi benim bak, görüyor musun? Buradakilerin ne kadar kadın geldiyse erkek geldiyse hiç para almadım ama bunlar hastaydı, seninkisi başka bir şey, seninkisi aldatıyor, seninkisi inanamıyorum ben yani. Ben inanamıyorum ben. İnanmak istemiyorum ben.
Hocam parası neyse veririm, sen hocamı geri getir.
Şimdi parası çok mühim değil aslında ama Gibi güzel hanımı bu nasıl yapmış böyle bir şey? Allah Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.
Allah hocam.
Yüzüne bak kızım, böyle ben senin, burası şey değil yani ya. Aa, burası gayet demokratik bir ülke. Demokratik. Çah bu. Çahacağım hepsine ya. Çahacağım hepsine. Hele bak suratıma, niye öyle gülüyorsun? Bak ben gayet yakışıklı birisiyim. Bak saçlarıma bak, görüyor musun? Bak. Gör bak, görüyorsun değil mi? Görüyorsun bak, görüyorsun. Ya bak ben işte gayet yakışıklıyım. Ben o insan anlat daha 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 derdini anlat bakayım. Hadi anlat anlat anlat.
Hocam aldatıyor işte.
Nasıl anlatıyor yavrum seni ya? Senin gibi güzel, böyle güzel bir kız nasıl anlatır?
Hocam yapmayın.
Çah hoca, çah dur. Bak görüyor musun, bak şuradaki bak, bak şuradaki benim hatun görüyor musun? Allah Allah. Sana ben şimdi bir şey yazacağım, sen alıp gideceğim bunu, tamam mı?
Tamam hocam.
Aha bu misvak. Günde 3 kere suratına iyice sür, dişlerine sür, kaşlarına sür. Bu var ya her derde deva, tamam mı? Bunu sana veriyorum. Hadi görüşmek üzere. Halledersin, tamam mı? Sen de halledersin.